Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen jelibon ayıcıkların çekilişini yapacağız. Jelibon ayıcıklar çark belirleyecek bunu arkadaşlar. Sona kalan 4 kişiye bu ayıcıklardan vereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Başarılar. Evet, başarılar dedik. Evet, YSD gelmiyor. Belki. Ay. Evet arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Evet, çark. Hemen. Evet arkadaşlar, şimdi çarkı basalım. Evet arkadaşlar. Şimdi kim kazanacak? Son 4 kalan kişiye ayıcıkları vereceğiz. Başarılar herkese. Şimdi çevirelim. Evet arkadaşlar, çok heyecanlı. Evet arkadaşlar. Kim? Gion 456 elendi. Evet, şimdi çevirelim. Ay arkadaşlar. Evet, kim? Evet arkadaşlar, Şanslı X'e benim çok yakın arkadaşım. Ama Pamuk Paspas elendi. Yani öyle olmuş. Evet arkadaşlar, şimdi çevirelim. Ne çıkacak? Evet arkadaşlar, kim? Astro X'de elendi. Evet arkadaşlar, Gunseli elendi. Evet arkadaşlar, basalım. Evet, kim eleniyor? Evet arkadaşlar, pembe de çok yakın arkadaşım Dora elendi. Dora 28 elendi.
Evet arkadaşlar, kim eleniyor? Evet arkadaşlar. Gece elendi. Çok ucu ucuna durdu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlarım yanında şu an. <laughs> Evet. Onları çevirttiriyorum. Evet, çok heyecanlıyız. Evet arkadaşlar, kim eleniyor? Son 4 kişi kalacak. Onu dikkat edelim. Evet arkadaşlar. Deniz elendi. Evet arkadaşlar, 6 kişiyiz şu an. 2 kişi çevirdikten sonra kazananlar ortaya çıkıyor. Şimdi evet arkadaşlar, çeviriyor. Evet. Kim? Çok heyecanlı. Ay, kendi çevirdi. Ona mı geldi vallahi? Şaka mı? Kendi arkadaşım kendi çeviriyor, kendi elendi. Şimdi kaç kişi kaldık? Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5. Kaç? 5 mi? Bir kişiyi çevireceğiz arkadaşlar. Bitiyor. Kazananlar ortaya çıkıyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yanlışlıkla ben çevirdim de. İnşallah. Kim eleniyor, kim eleniyor? Evet arkadaşlar. Lara X'te elendi. Kazananlar Şanslı X'te, Mami da evet arkadaşlar. Evet Şanslı Mami, Daisy, Man, o kadar arkadaşlar. Bu kadar kişiler kazandı. Da Daisy oyunda değil herhalde. Mami şu an oyunda. Şanslı da zaten oyunda. Oyunda değil. Evet arkadaşlar, onlar hemen girsin, hediyelerini vereceğim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Mami de çıktı herhalde şimdi. Hemen olanlara <laughs> hediyelerini vereyim. Evet. Gireyim. Durdurdum. Ay durdurmam. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Evet. Şimdi oyunda olanlara vereceğim. Mami arkadaş çevrimçilik kapalıydı herhalde. Davet ediyor.
Evet arkadaşlar. Şu an kim oyunda ona bakalım. Aa, diğeri de oyuna gelmiş ama o kaybetmişti. Ona haberlerini veririz. Şu an burada kim şanssız kazanmıştı. Ona hediyesini vereyim. Arkadaşlar verdik. Mami'ye yeşil verdim. Yeşil verdim, sıkıntı para verdik. Kazandı. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Oyuna girmeyen arkadaşlarımız hemen girsin, verebilirim. Girsinler. İki kişinin girmesi lazım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşçakalın arkadaşlar.